Evet, ben geldim. Bu da Caner arkadaşlar. Mert de bu. Bak geri gelmem bak. Senin sesin geliyor mu artık bilmiyorum mikrofona ama.
Ya şimdi
Mert gidiyorum bak, gelmem. Aynı zamanda kulaklıkla dinliyorum ki hışırtı veya cızırtı var mı yok mu onu bir kontrol etmek amacıyla. Herkese tekrardan merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Yargı, umarım herkes iyidir. Şimdi bugünkü videonun konusu evet bir mikrofon incelemesi olacak. Bir wireless yani kablosuz mikrofon incelemesi yapmak istedim. Godox'un Movelink M1 serisini inceledim. Bu mikrofonu incelerken hem prodüksiyon işlerimde hem de kendi YouTube videolarımda kullanmış olduğum, zaten şu anda da yakamda takılı olan Rode'un Wireless Go mikrofonunu karşılaştırmak istedim. Bu yakamdaki birinci nesil mikrofonu. Bunların aralarında böyle iki katı bir fiyat farkı var. Döviz de şu anda çok yüksek durumda. Bu Godox'un mikrofonu gerçekten almaya değer mi? Fiyat performans ürünü mü? Bunu bir görmek istedim. Zaten birkaç da not aldım bununla alakalı. Ama tabii öncelikle videoya başlamadan önce kanalda yeniyseniz mutlaka abone olmanızı isterim. Videoyu beğenip altına da yorumlar yaparsanız süper olur. Şimdiden çok teşekkür ederim. Çok da fazla lafı uzatmadan hemen konumuza geçelim. Şimdi bu Godox'un Movelink M1 serisi mikrofonu Rode'un Wireless Go'suyla neredeyse aynı özelliklere sahip. Hatta Godox'un mikrofonu Rode'a göre biraz daha fazla özelliklere sahip. Bunlardan da bahsedeceğim size. Bu arada iki mikrofonun karşılaştırmasını yani testini Fujifilm'in İzmir showroom'unda yaptım. Yani o bölgede gerçekleştirdim. Arada da o görüntülere geçiş yapacağım. Öncelikle biraz mikrofonun yapısından, işte kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum. Kutunun içeriğinden her zamanki gibi bir alıcı bir de verici çıkıyor. Bunlar tabii Type-C bölümünden şarj edilebiliyor. İkisi için ayrı bir Type-C kablosu da var, USB bağlantısı olan. Bunları hem bir adaptör sayesinde prize takarak hem de bir power bank vasıtasıyla şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca kutudan bir de dead cat çıkıyor ama biraz büyük bir dead cat, sağlam bir dead cat. Genelde dış çekimlerde yani rüzgarlı bölgelerde rüzgarın yarattığı hışırtıyı engellemek amacıyla kullanılıyor. Bununla birlikte bir adet fotoğraf makinesine giriş kablosu çıkıyor. Bir de cep telefonu bağlantı kablosu çıkıyor. Tabii bu kabloyu yeni nesil telefonlarda kullanmak için bir dönüştürücü adaptör gerekebilir ama yine de bu düşünülmüş, kutunun içeriğine konulmuş. Kutunun içeriğinde ekstradan da bir lav mikrofon çıkıyor. Yani Godox'a bağlayabileceğiniz bir yaka mikrofonu çıkıyor. Şimdi bu iki mikrofonun ses performansı birbirine yakın aslında. Yani benzer özelliklere sahip. Ses kontrol. Şimdi Rode'daki dezavantaj şöyle bir şey var. Aradaki farktan biraz bahsedeyim. Rode'daki dezavantaj şu üzerinde gördüğünüz tüylü dead cat var ya, bu bir defo gibi bir şey. Yani Rode'un birindeki, yani Rode Wireless Go'nun birindeki en büyük hata şu dead cat. Normalde klipsi biraz zayıf yapmışlar. Bu klips üzerine takılırken biraz problem oluyor, düşebiliyor. O yüzden ben zar zor taktım. Biraz konuşuyorum ki yani sesi daha iyi algılayabilin diye. Az rüzgar var şu anda. Aynı zamanda kulaklıkla dinliyorum ki hışırtı veya cızırtı var mı yok mu onu bir kontrol etmek amacıyla. Şimdi Godox'u taktım. Yine aynı Bölgede yürüyüş yapıyorum. Dış sesleri de dinliyorum bu arada ben kulaklıkla. Biraz daha rüzgarlı oldu. Bu arada iki mikrofondaki de ses miktarını çok fazla birbirine denk getiremedim. Biraz daha farklı bununla o. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Ses, deneme 1, 2, ses, ses. Bir de şöyle bir şey yapalım. İçeride sesi bir kontrol edelim. Yine rüzgarlık takılı üzerinde, dead cat takılı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. 1, 2, 3 ses deneme, 1, 2, 3 ses, ses kontrol. Şimdi bir de şöyle bir şey yapacağız. Normalde mikrofonun çekmesini bir test edeceğim, kontrol edeceğim. Bu karşıdaki kapıdan girip içeriye doğru gideceğim. Bu arada konuşmaya devam edeceğim. Konuşmada bir aksama, kesilme vesaire var mı onu bir görmek istiyorum aslında. Çok fazla arkamı dönmeden gidiyorum. Herhangi bir kesinti olmasın. Normalde şu anda yan tarafa doğru geçiyorum. Arada bir tabii bir duvar var. Çok fazla derine gitmedim. 2 metre, 3 metre bir içeri doğru girdim. Şu anki ses önemli. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Tekrar geliyorum. Ses önemli tabii, kontrol amaçlı. Bu da Caner arkadaşlar.
Selam.
Caner bizim göz
Merhaba arkadaşlar, YouTube sayfamıza hoş geldiniz. Fujifilm İzmir Showroom'a bekliyoruz.
<laughs> Aynen. Mert de bu. Şimdi Mert'i tanıyanlar bilir İzmir'den. Mert buranın göz bebeklerinden biridir.
Şeylerinden, en eskilerinden.
<laughs> Senin sesin geliyor mu artık bilmiyorum mikrofona ama.
Ya şimdi ya şöyle.
Şimdi Mert, aynen Mert test için bana yardımcı olacak.
Ya geliyordur mu herhalde.
Önce bir mesafeyi test edeceğiz. Bir dedi 50 metre bir git gel abi dedi, ben buradayım dedi. Kamerayı Mert'e veriyorum. İyi mi? Gideyim mi ben daha? Gidiyorum ben. Geri gelmem bak. Tamam. Gidiyorum. Ya aşağı yukarı 50 metre falan civarında. Tamam süper. Mert bana el sallıyor. Godox'un birkaç avantajı var, birkaç fazla özelliği var. Ondan bahsetmek istiyorum. Birincisi bu Godox'un kutusundan çıkan Dead Cat çok kaliteli. Yani biraz büyük ama direkt bir klip şeklinde oturuyor ve hiçbir şekilde çıkmıyor. Bu çok önemli bir detay. Benim kullanmış olduğum bu Rode'un Wireless Go mikrofonunda bu bir defo. Yani ucuna takılan Dead Cat, yani o tüylü kısım çok kolay takılmıyor. Klipsi biraz gevşek durumda, hemen düşebiliyor. O yüzden Godox için bir artı diyebilirim Rode'a göre. Godox'un bir diğer farkı, bu mikrofon üzerinden bir desibel ayarı yapabiliyorsunuz. Normalde Rode'da 3 kademeden oluşuyor bu desibel ayarı. Godox'ta -5'ten artı 10'a kadar ayarlayabiliyorsunuz. Tabii bu mikrofonun ses ayarını makine üzerinden de yapabiliyorsunuz ayarlar bölümünden ama ayrıca Godox üzerinden, yani cihaz üzerinden de bir ses açıp kapama da gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu desibel aralığı da çok fazla aslında Rode'a göre. Yine bir fark, Rode'un Wireless Go mikrofonunun kutusunun içerisinden bir lav mikrofon Yani bir yaka mikrofonu çıkmıyor ama Godox'un içerisinden böyle bir mikrofon çıkıyor. Bu da bir avantaj diyebilirim. Bir diğer fark da tabii bence bu en önemlisi, cihaz üzerinde bir kulaklık girişi var. Yani ses kaydı alırken, yani görüntüyle birlikte ses kaydı alırken direkt cihaza kulaklığı takarak sesi aynı anda dinleme imkanı bulabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok önemli. Bu bizim kullanmış olduğumuz hibrit kameralarda, yani özellikle aynasız küçük makinalarda, kendi kullandığım X-T4'ten örnek vereyim. Bu Rode Wireless Go takılıyken birine ses kaydını dinlerken X-T4 üzerinden Type-C girişine kulaklığı takmam gerekiyor bir dönüştürücü aparat sayesinde. Tabi buradaki dezavantaj ne oluyor? Type-C girişinden aynı anda makineyi şarj edemiyorum. Yani bir power bank bağlayamıyorum. Orada elim kolum bağlı kalıyor. Ekstra harici bir monitör kullanıyorsanız o ayrı tabi. Oradan kulaklık girişinden monitörden dinleyebiliyorsunuz ses kaydını. Ama monitörünüz yoksa bu Godox'un mikrofonu üzerinden kulaklıkla ayrıca kaydı dinleyebiliyorsunuz ve makinanızı da Type-C girişinden şarj edebiliyorsunuz. Bu büyük bir lüks aslında. Bir de şöyle bir şey var. Orada gittiğim zaman öğrendim. Bu Godox'un tekli mikrofonunu aldınız M1'i. M2 de var ikili olan. Pişman oldunuz, keşke ikilisini alsaydım falan dediğinizi düşünün. Tekrar gidip bir tane daha M1 aldığınız zaman bu sizdeki mikrofonla bir eşleştirme yapabiliyorsunuz. Ortak ses kaydı alabiliyorsunuz iki farklı mikrofondan. Bu çok büyük bir avantaj Rode'a karşı. Çünkü Rode Wireless Go 1'de böyle bir eşleştirme yapamıyorsunuz. Ya teklisini almak zorundasınız ya da ikilisini almak zorundasınız. Bu çok iyi düşünülmüş bir detay aslında. Son olarak şöyle bir yorum yapabilirim. Şimdi ben prodüksiyona yeni başladığımı düşünün ya da bir YouTube kanalı açacağımı düşünün. Tamam, bu Rode, işte Saramonic, bu tip mikrofonlar gerçekten çok iyi markalar. Bunlara diyecek bir şeyim yok. Ama döviz kuru çok yüksek olduğu için, yani örnek veriyorum bu şu an yakamda takılı olan mikrofon işte 4000 liranın üzerinde fiyat olarak. Bu Godox'un mikrofonu 2000 lira barajında. Yarı fiyatına neredeyse. Kullandık, ses performansı da fena değil. Güzel. Neredeyse Rode'a yakın durumda. Bazı özellikleri Rode'dan da fazla. Bütçeniz çok fazla yüksek değilse bu mikrofon alınabilir başlangıç olarak. Godox'un bu mikrofonuyla alakalı ya da yakamdaki mikrofonla alakalı veya herhangi bir mikrofonla alakalı bir sorunuz varsa, bir düşünceniz varsa mutlaka yorumlar kısmına bırakın. Oradan yazışmaya tekrar devam edelim. Bu arada aklınızda olan, merak ettiğiniz bir içerik varsa mutlaka yorumlara onu da bırakın. Kendinize de çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.